Hayallerinizin sırlarını keşfetmek için sadece bir kelimeye ihtiyacınız var. Hayallerinize bakıp bu mümkün demeniz. Kendinize her gün şunu söyleyin. Bu mümkün. Bunu her gün kendinize söyleyin. Hayallerinize bakıp bunu söyleyin. Bu mümkün. Çünkü bakın bu söz ne yapıyor? Sizin inanç sisteminizi değiştirmeye başlıyor. Bayanlar baylar, nereyi kurcalayacağımıza dikkat edin. Bu bizim kendimiz için neyi ve neye inandığımızı gösteriyor. Bu noktayı anladığınız anda gerçek olduğunu göreceksiniz. Hayatınız için neyin mümkün olduğu, bilinçaltı düzeyinde neyi hak ettiğiniz ve onu ne kadar düşünüp büyüttüğünüzle orantılı. Bu düşüncedeki insanlar kendi kişisel geçmişlerini, yaptıklarını, gördüklerini beyinlerini işletmiyorlar. Beyinlerinde işletmiyorlar. Sizlere tavsiyem kendi vizyonunuz olması. Kendinizi olmak istediğiniz şekilde görmeniz. Kendinizi olmak istediğiniz şekilde görmeniz. Ne varsa bunları tecrübe etmeniz. Ne istiyorsanız onu almanız ve yapmak. İstiyorsanız onu yapın. Kendi geçmişinizi değil, hayal gücünüzü işleyin. Çünkü ne zaman bir yere varmaya karar verirseniz sizi uyarıyorum ki kendi geçmişinizden gelen iç sesiniz ileri gitmenizi engelleyecek ve yapamayacağınızı söyleyecek. Neye başlamak isterseniz içinizdeki ses bunu reddedecek. Bayanlar ve baylar, çoğu insan başlarına bir şey geldiği zaman yaptıkları şey başaramayacaklarına dair inançlarını beslemek. Bu yol böyle, hep böyleydi. Ve onlar istediklerinin mümkün olabileceğini görmüyorlar. Her şeyin farklı olabileceğini görmüyorlar. Örneğin Nisan 1994'ten önce yaygın inanış daha önce denenmemesine rağmen inanış hiçbir insan fiziksel olarak 4 dakika bariyerini 4 dakika limitinin altında 1.6 kilometreyi 4 dakikanın altında aşamayacağı yönündeydi. Çünkü önceden hiç yapılmamıştı. Ama bakın ne oldu bayanlar baylar. Roger Bannister ortaya çıktı. Ve o 4 dakika bariyerini kırdı. 1.6 kilometreyi 4 dakikanın altında geçti. O zamandan bugüne kadar gezegendeki 20 binin üzerindeki insan bunu başardı. İçlerinde lise çocukları da dahil var. Peki o zamandan bugüne ne değişti? 21 insan başardı o günden bugüne. Peki o günden bugüne ne değişti? Size ne değiştiğini söyleyeyim arkadaşlar. Onlar bunun başarıldığını biliyorlar. Gördüler. Ve artık ulaşılmaz bir yol olarak izlemediler. Hayal etmediler. Yeni bir hedef, yeni bir yol vardı. Ve bu 20 bin insan bu yarışı daha önce başarıldığını görüp buna inanarak kazandılar. Buna bağlandılar. Eğer hayalleri, hedefleri ve Yapmak istedikleri bir şeyleri olan insanlar bu istediklerini yaptılar ve başardılar. Ben diyorum ki siz kalpten başkasının yaptığı bir şeyi siz de yapabilirsiniz. Bu mümkün. Eğer bu hayalini gerçeğe dönüştüren biri varsa herkes için bu mümkün. Siz de kendi hayalinizi gerçeğe dönüştürebilirsiniz ve şu anda nereye gitmek istediğinizi düşünmeye başlayın. Onları kucaklamaya başlayın. Bu mümkün. Bu bana verilen kutsal bir güç, bir lütuf. Benim içimde iyi bir destek var. Evrene saçabilirim arkadaşlar. Ne istesem olabilirim. Ne istersem onu yapabilirim. Kendime ait işim olabilir. Kendime ait evim olabilir. Kendimi baştan tasarlayabilirim. Bu mümkün. Her gün hayallerinize bakıp, her gün, her gün ve her gün hayallerinizin sizin için gerçek olabileceğine inanın. Her şeyin gerçekleştirilebileceğine inanın. Her şeyin mümkün olabileceğine inanın. Ben kazanana kadar sona ermeyecek. Bu oyun ben bitirene kadar bitmeyecek. Yere düşseniz, yıpransanız, mahvolsanız, acı çekseniz, ne isterse olsun ayağa kalkıp